Saygıdeğer hemşerilerim, kıymetli dostlarım, öncelikle sizi, sizleri saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Aktif siyasetimin içerisinde iki bin bir yılında on dört Ağustos iki bin bir'de kurulan partimizle kurucu il başkanlığıyla başladığım siyasetimi Rabbimin lütfu ve inayetiyle, Burdur halkının destekleriyle ve kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın takdirleriyle ve parti büyüklerimizin teveccühleriyle Burdur'umuzda beş dönem milletvekilliği yapma şerefine nail oldum. Bu süre içerisinde tüm hemşerilerimi kucaklamaya, tüm Burdur'un her tarafına hizmet etmeye, tamamen aktif bir siyasetin içerisinde olmaya, siyasetin haricinde hiçbir iş yapmadığımı herkes çok iyi biliyor. Dolayısıyla bütün zamanımı yine vekalet aldığım Burdur halkına hizmet etmek için gece gündüz kullandım. Üç dönem kuralı iki bin yedi Haziran iki bin on beşte ara vermiştik. Sonra beş ay gibi bir süre sonrasında bir Kasım iki bin on beşte yirmi altıncı dönemde ve yirmi yedinci dönemde de yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türkiye'mizi ve Burdur'umuzu temsil etmeye gayret gösterdim. Çalışmalarımın e, esasını, tamamını sosyal içerikli, halkla bütünleşmiş, vatandaşın dertleriyle dertlenen, halkın taleplerini ve isteklerini yerine getirmeye çalışan bir tarzda milletvekilliği yaparak yerine getirmeye çalıştım. Bu çerçevede yine yirmi yedinci dönemden sonra on dört Mayıs itibariyle yapılan seçimlerde üç dönem kuralının genişletilmesi ve şahsımın da beş dönem vekillik yapmam hasebiyle dönem e, kuralı uygulaması çerçevesinde e, aday gösterilmedik. Ben bu vekilliğim süresi boyunca şahsıma gösterilen ilgi alakadan dolayı Burdur halkının hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bana gönül veren, destek veren e, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerimin gözlerinden ve akranlarımın e, kucaklıyorum, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Mümkün olduğu kadar siyaseti aktif bir şekilde yapar iken bana gelen taleplerin tamamını ama tamamını hiç ihmal etmeden mümkün olduğu kadar neticelendirmeye ama her gelen talebi mutlaka iletmeye çaba gösterdim. Değerli hemşerilerim, neden belediye başkanlığı ile ilgili adaylık sürecine katıldığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Yaklaşık bir iki ay boyunca ben e, bu çalışmalara katılır, katılmayacağım konusunda e, değerlendirmelerde bulundum. Neden aday olmalıyım diye kendime sorduğumda e, bunu başarabileceğimi, yaklaşık beş dönemin verdiği bir tecrübeyle, beş dönemin verdiği bir tanınırlıkla Ankara'da özellikle yapılan on dört Mayıs seçimleri sonrasında ve yirmi sekiz Mayıs'ta yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimi sonrasında oluşan ve beş dönem devam edecek iktidar ve hükümet olması hasebiyle yılların birikiminin, yılların tanınırlığının, Ankara'da bakanlarımızın, bakan yardımcılarımızın, bürokrasinin, genel müdürlerimizin, daire başkanlarımızın, yeri geldiği zaman bakanlıklardaki şube müdürlerinin bizzat tanıyor olmamın, Burdur'daki problemleri ve sorunları, Burdur halkının içerisinde bulunduğu problemleri ve sorunları çözmesi açısından önem arz edeceğini, bunu da icracı bir makam olan belediye başkanlığıyla gerçekleştirmem gerektiği inancına vardım. Biliyorsunuz milletvekilliği ricacı bir makanlı, makam ama belediye başkanlığı icracı bir e, kuruluş. Dolayısıyla bu e, tecrübemi şehrimin ana meselelerinde olan, beklemekte olan, belediye tarafından atılması gereken, belediyece takip edilmesi gereken, belediyenin loko-, lokomotif olabileceği, belediyenin sürükleyebileceği, belediyenin önderlik yaparak neticele, neticelendireceği birçok mevzunun ve konunun farkında olduğumu ve içerisinde olduğumu ve o bilgi ve donanımın da şahsımda olduğunu e, bildiğim için ben e, aday olma düşüncemi e, ifade etmiştim. Diğer bir konuda bu kadar birikimden sonra, bu kadar donanımlı olduktan sonra kenarda kalmanın, beklemenin e, doğru olmayacağını, yaşımın ve sağlığın müsait olduğu ölçüde Burdur halkına hizmet etmem gerektiğine de inandım. Ayrıca O geçen yaz ayı içerisinde ve süresinde nereyi gezdim ise Burdur'da, ilçelerinde, köylerinde ve Burdur merkezde, özellikle Burdur merkezde esnaf ziyaretlerimizde, ev ziyaretlerimizde birçok insanımızın benim mutlaka belediye üzerinden de hizmet etmem gerektiğini ifade ettiklerini ve büyük bir teveccühün olduğunu da bizzat yaşadım. Ve o teveccühün karşılıksız kalmaması gerektiğinin farkındayım. Dolayısıyla e, bu noktada e, bana gösterilen bu ilginin karşılıksız kalması halinde Burdur halkının ya Bayram milletvekilliğini yaptı, bu kadar e, tecrübe kazandı, e, bıraktı gitti belediyeyi, e, aslında orada da hizmet edebilirdi düşüncesinin e, ben yaygın olduğunu özellikle gördüm ve bu noktada eğer ben aday başvurusu yapmasa idim, e, halkımın ya Bayram bu kadar yıl vekillikten sonra neden kenara çekildi, e, Burdur'a gelip hizmet etmesi gerekirdi e, serzenişlerinin olacağını, e, özellikle e, Burdur'da vekillik bittikten sonra Burdur'a gelinmediği gibi bir görüşün çok olduğunu da e, biliyorum. Dolayısıyla ben tekrar sağlığım ve yaşım müsaade ettiği müddetçe Burdur'umuza hizmet etme düşüncesiyle e, bu tercihi son gün e, yapma durumunda e, kaldım. Parti büyüklerimiz ifade etmişlerdi. Ama son gün itibariyle benim başvuruda bulunmamı e, arzu ettiler ve ben onların isteği doğrultusunda başvurumu gerçekleştirdim. E, bu kadar yıl hizmet ettiğim bu partide e, benim evladım gibi, yani yirmi bir yirmi iki yılımı vermişim. yirmi iki yıl, bir yıl il başkanlığı, yirmi bir yıl milletvekilliği, yirmi iki yılımı verdiğim bu parti benim evladım gibi. Kimse aklının ucundan Bayram Bey'i Burdur siyasetinden Irak, Irak tutmaya, uzak tutmaya çalışacağız gibi bir düşünce içerisine girmemesi gerektiğini de buradan sizlere ifade etmek istiyorum. Ben her zaman yine Burdur halkına, Burdur'daki vatandaşlarımıza ve özellikle Burdur'un ana sorunlarıyla ilgili konularda üzerime düşen görevler olduğunda bunları yapmak için çaba göstereceğimi de ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla emek verdiğim, yıllarımı verdiğim partimizde vefalı olmak gerekiyor. Dolayısıyla bu çerçevede Vefası olanın vedası olmaz. Ben bu noktada partimizdeki bütün kardeşlerimize bu süreç içerisinde şehrimize çok fazla gelme gelemedim. Onun farklı şekilde lanse edileceğini bildiğim için bulunamadım. Ama beni her zaman arayıp soran kardeşlerimle büyük bir ilgi ve alakanın olduğunu gördüm. Ve bu çerçevede bana desteklerinden, katkılarından dolayı, bize gönül bağıyla bağlanan insanlarımızın, kardeşlerimizin muhabbetlerinden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bu ben Ankara'da ilimize yine ziyaretlerde bulunarak bazı çalışmalar gerçekleştireceğim. Diğer bir açıklamak istediğim konuda bu geçen aday adaylığı süreci içerisinde şahsımla ilgili ifade edilen eksik, yanlış, dedikodu mahiyetinde ve bazen de iftiraya gidecek şekilde şahsımla ilgili ithamlarda bulunanlar, ifade edenler oldu. Ben Allah nasip ederse lüzum gördüğüm konular üzerinde şahsımı birçok olayların içerisinde menfi olarak dahil edecekler olursa yaşananların, geçmişte yapılanların ve yapılmakta olanların doğrusunu, gerçeğini, yaşanmışları ve işin, olayın aslını anlatacak bazı videolarla, paylaşımlarla yine sizlerin huzurunuzda olacağımı ifade etmek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Allah için sizleri seviyoruz. Muhabbetimiz var, sevgimiz var. Bu ömür boyu devam edecek ve bu çerçevede Allah nasip ederse yine sizlerle her zaman el ele, omuz omuza, gönül gönüle olmaya devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.